Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi Güzide Dudullu evimizin çıkışındayız. Bugün ne yapacağız? Bir vlog çekiyoruz sizlere. Bu vlogumuz ne? Bir konsere gidiyoruz arkadaşlar. Ama hangi sanatçılar geliyor ben bilmiyorum. O yüzden şimdi Fevzi'den bizi bir rehberle, rehberle, rehberlemesini istiyorum. Fevzi bir gelelim sana acaba.
Çok B G geliyor, Çakal geliyor, Reckol geliyor, Alizade geliyor. Bu kadar.
Ben hiçbirini hayatımı, ya bir tane B G'yi dinledim adam akıllı. Diğerlerinin hiçbirini adam akıllı dinlemedim. Nerede zaman dinledim? Arabayla gezdiğimizde bizimkiler radyodan açtığında dinledim. Ee, evet, evden çöpler çıkıyor şu an.
Tranko Buskal.
Akşam İF Beşiktaş'ta konsere gidiyoruz. Şimdi yola çıktık Dudullu'dan. Karşıdayız, Anadolu'dayız, Avrupa'ya geçeceğiz. Osman'ın daha bileti yok. Osman'a bilet ayarlamaya çalışacağız. İşlerimiz yoğun, güç. Bakalım, videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve umarım güzel bir video olur diyerek hepinize iyi seyirler diliyorum efendim. Şimdi dün gece biz internetten online satışa baktığımızda bilet vardı.
Vardı evet.
Ama sabah bir kalktık, bilet yok.
Ben sabah alırım dedim, alamadım.
Kime yazar?
Bana yazar oğlum, kim yazacak?
Osman'a yazar abi. Ha şimdi ne yapacağız ama? Anıl şeyden baktı, e, siteden. Sitede diyor ki online satışlar tükendi ama gişeden hala satış var diyor. O yüzden bizim şimdi ilk işimiz aslında baktığımızda karnımızı doyurmak. Saat şu an üçe çeyrek var. Biz daha bir şey yemedik sabahtan beri. O yüzden her zaman durduğumuz yerden bir tane poğaça moğaça bir şeyler karnına indireceğiz. Oradan Beşiktaş'a geçeceğiz. Oradan da Osman'a bilet ayarlamaya çalışacağız. Bakalım bugünü zaten vlog şeklinde çekiyoruz. Hem konsere gideceğiz hem konsere gitmeden neler yapacağız bunları size göstereceğiz. Dediğim gibi umarım hoşunuza giden bir video olur efendim. Ne diyorsun Fevzi, akşamki e, konser güzel olur mu?
Akşam inşallah ya, güzel olsun ya vallahi.
Biz İstanbul'a gelmeden zaten bu biletleri aldık.
Seni zaten zor ikna ettik, bari değsin yani gittiğimize.
Canım ya zor ikna olmadım. Bizimkiler gidiyorsa ben de giderim de. Yani çok tanımadığım bir ekip olduğundan mütevellit neler yaşayacağımı bilemiyorum.
Eyvallah.
Bakalım, en azından ortamı görmüş olacağız.
Ortam iyidir ya.
Burası da bizim her sabah kahvaltımızı yaptığımız yer. Şimdi gene bir atıştırmalık alacağız. Ondan sonra metroya bineceğiz. Yola devam edeceğiz. Şimdi bir şeyler aldık. Şöyle poğaça moğaça bir şeyler var. Metroya doğru gidiyoruz. Şu an metroya geldik. Şuradan metroya bineceğiz. Bizim metroda yaptığımız tek bir hamle var. O da N S S oynamak. Bunu da bize Yunus abim şey yaptı, yani empoze etti. Ee, Yunus abim, <laughs> Yunus abim sayesinde her gidişte gelişte N S S oynuyoruz.
Yunus Boy.
Şimdi e, bineceğiz Dudullu'dan. Üsküdar'da ineceğiz. Yarım saatlik belki daha fazla bir yolculuk var. Evet, yola devam ediyoruz yani.
Vallahi getirdim ya.
Metrodan indik. Şimdi vapurla Beşiktaş'a geçeceğiz. Şu an vapura doğru yürüyoruz. Oradan geçeceğiz yani karşıya. Sonra da Osman'a bilet almaya bakacağız.
Lan vlog çekiyor ya.
Tren gelir, hoş gelir.
Şuradan benim... Lan! Oğlum dur lan! Video çekeceğiz diye olanları kaçırdık ha. Olaya bak lan. Neyse diğerine geliriz biz de. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gayet olun da düşmesin.
Şimdi vapurdan indik de. Aa, bizim bindiğimiz vapurdan bir önceki vapura işte videoda çektim ya. Alpler gidiyordu. Biz normalde Alplerle rastgele Alp beni aradı neredesiniz diye. Biz tam ben dedim ki Üsküdar'dayız. Bunlar dedi ki tamam biz de Üsküdar'dayız, İskele'deyiz, hadi gelin beraber geçelim. Tam bizle birlikte binecekken Alpler bindi, abi şeyi kapattı geçişi. E biz de ondan sonra Alplerle beraber geçemedik. Diğer vapurla geçmiş olduk. Alpler şimdi zaten Beşiktaş'a bizden önce varlar. Biz şimdi vardık. Onlar Baruthane'ye doğru geçiyormuş. Sanırım Baruthane'de yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Saat zaten dörde on geçiyor. Yavaştan da saat yaklaşıyor. Öyle vakit öldürmece, vakit doldurmaca yapacağız.
Ya bugün çekme ya.
Bugün ama zaten konsere gittiğimiz için çektim. Ama sen şeyi anlat. Vapuru kaçırmayı anlat.
Abiye dedim ki. Abi dedim. Arkadaşlar geliyor, kaç dakikaya kalkar dedim. Kardeşim beş dakikaya kalkar dedi. Girdik içeri Batu'yla. <laughs> Hop. Kaldır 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 dedim.
Ben telefonla konuşuyordum. Arkaya bir baktım. Yoksunuz.
Mutfakta mı? Mutfakta.
Burası şey değil mi mesela Times Meydanı?
Aynen Times Meydanı baba.
Ahmet benim saç çok kötü ya.
Çekilir mi Batu?
Daha yeni yemek yemekten çıktık.
Tıraş edildi. Saçları çok Manca.
Şöyle bir tepedeyiz yani şu an. Eyvallah. Eyvallah. Şu an öyle mal mal geziyoruz ya.
Manca sen
Üstümüze de bir ağırlık çöktü.
Estağfurullah.
Ki muhtemelen kendi ağırlığım.
Değişik bir video oluyor. Ee, konsere kadar bekleyeceğiz işte böyle. Boş yapmaya devam mı? Alper bizi değişik değişik sokaklara sokuyor. Bak hayatımda daha hiç girmediğim, bak bir buçuk yıldır hayatımda hiç girmediğim yerdeyim. Şimdi yol tarif ediyor.
Araba geri kaçsa çok güzel.
Bak şurada.
Gel abi gel gel gel.
Ne yapıyoruz ki biz? Biz ne yapıyoruz ki şu an?
Şimdi bizi ipe çıkarmazsam adam değil.
Büyük Beşiktaş Otoparkı.
Gangsta Paradise. Aa, bu arada o adam da ölmüş. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlere de basalım, mekanı paradise olsun.
Alo.
Adam bizi harbiden çıkarttı usta. Vallahi böyle bir şey beklemiyordum ha. Ciddi manada bizi çıkarttı buraya. Alp, seni tebrik etmek istiyorum.
Ne için Ahmetciğim?
Abi lan o.
<laughs> Yani benim hiç şeyim yoktu, umudum yoktu çıkacağımıza dair.
Dümenlere kaydı.
Yüzde yüz güvendim. Vallahi.
Gözünü kapatıp Alpüyar'a güveniyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Alp hemen. İşte bu bro.
Evet, ne yapacağız abi buradan sonra?
Bilmiyorum.
Bilet işi sende usta.
Niye? Niye yani?
Sen çünkü.
Niye?
Çünkü sen de.
Neden oğlum, neden?
Fevzi, ne yapacağız?
Kral hiç fikrim yok, böyle ağız ayırıyoruz.
Konser boy. Ramazan'da
Ya biz e, McDonald's'a geldik oturmaya. Limonata falan içiyoruz. Alpler Galata Port'a gitti. Limonata içiyoruz. Saatin gelmesini bekliyoruz. O sırada Fevzi yemeğini yiyor. Osman'a bilet almaya gideceğiz tekrardan. Devam ediyoruz. Ya bilet hallolmuş. Bu da demek oluyor ki dördümüz de rahatlıkla girebiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Beşiktaş'ın sokaklarında yürüyüp saatin gelmesini bekliyoruz. Saat zaten yediye on var. Fevzi, ne yapıyoruz?
Bro. Bekliyoruz, konseri bekliyoruz.
Ne yapacağız ondan sonra?
Sonra bilmiyorum, konsere gideceğiz, nasıl ortam seyredeceğiz.
Bakacağız.
İşte ondan sonra zaten konser bir değişik bir mekan. Hiç beklemiyordum. Şurada. <laughs>
Buraya Hadise gelecekmiş.
Buraya Hadise geliyormuş. Ne alakaysa burada. Hadise.
bir Ekim'de Hadise'nin burada konseri varmış. Barbaros Meydan'da. Baba ne diyorsunuz konser?
Canlanı şeyden takip. Alp at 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 attı.
Baştan çek o zaman.
Ne, ne?
Baştan dayı baştan. <laughs> Ne yapıyor? Baştan çekti, o da şöyle yapıyor.
Oha. O.
Ya onu bir söylesenize.
Senin kalbin bana kaldı.
Akşam konser varmış.
Kalp at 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 attı.
Yani maalesef ona gideceğiz.
Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti. Seni açtı.
İçeri alım başlamış. Kaçta başlıyor konser?
Konser kaçta başlıyor?
Oğlum yedi kırk beşte kapı açılıyor.
Ha.
yedi kırk beşte mi açılıyor? O zaman içeri alım başlamadı.
Ya tamam, az kaldı. Yani ortalama bir kırk beş dakika, kırk elli dakika var tam. Kimler geliyor? Bir tane daha söyle Fevzi.
Çakal, Reckol, Berkcan, Alizade.
Bugünkü video değişik bir video oldu. Çünkü gün itibariyle uyandığımızdan beri herkese bir uyuşukluk var. Ondan sonra Beşiktaş'a geldiğimizden beri de bir üstümüze şey geldi, ağırlık geldi.
Yemeği yedik, çöktük.
Yemeği yedik çöktük yani. Konseri bekliyoruz.
Konserde açılacağız umarım.
Eyvallah.
İstanbul ses ver. Nasıldı?
İstanbul söyle.
Söyle. Konsere girmeden önce Beşiktaş'ta bir yerde sahil kenarında oturacağımıza kafede oturalım dedik. Birkaç e, evimize çay aldık. Şimdi Osman'a tavla oynayacağız. Saatin gelmesini bekleyeceğiz. Böyle burada işte zaman geçireceğiz. Yani tavla oynayarak daha bir saatimiz falan var yani. Böyle zaman akıtacağız.
Günün en iyi aktivitesi tarladan çıktık şu an.
Evet.
Ve günün bir diğer değişik aktivitesi konsere doğru gidiyoruz. Neyle karşılaşacağımızdan gram tahminim yok. Saat geldi.
Hayırlısı.
Saat dokuzu dokuzu on geçiyor şu an ortalama olarak.
dokuz on geçiyor.
Bakalım içeride nasıl bir ortam var falan filan, hepsini çekeceğiz. Göstereceğiz ortamı. Bugün aslında konser vlogu diye açtık ama konser bizim günlük vlogumuzun yan çarı gibi olmuş oldu. Bakalım, umarım hoşunuza gidiyordur video.
Arkaya geçelim, arkaya geçelim, arkaya geçelim. Ya git artık, git ya. Git artık. Çok kötü.
Yine bizi döndürüyor. İstanbul! Her şeyi at, çok değiştim ben şu an. Kopuyor feryat, ver yansın. Yakıyoruz her yanı, ama altında ver yanı. Bugünden zor neden her yanı. İçimde şeytan var sukunayım. Tutarsız her şeyin yolundayım. Engel göbek olacak kontak. Çünkü kaybı İstanbul Süper! Bana, karda uç patlar. Bana, özgür bir darlar. Bana, karda uç patlar. Bana, özgür bir darlar. Olamam cimri, giyemem sivri. Ben öyle tipi, baksana sivri. Şuradan sivri, göremiyorum bitti. Eliyorum sesi ama bize dimdik. Çözüm var, bilim var, bilim var. Bana komik o komiklik kronik. Poligondayım vurdum on iki o biçim. Pozitif çok iyi benimki o benim mobilim. Dragon trendim top iki dolu skill ama yok. Beklemesi kaç süren yok. Benim sana sessiz. Yo, ilk sizde.
Ya iki telefon bir bekle, gaza basmadım ağladılar. İstanbul sizde. Telefon bir bekle, bizim katmanı tanıdarsın. Oh my god, para tek derdim. Başlarım tersi, git gel çok ters tersi. Döner babam kalmaz derdim. Beni yapıştırdım, seni serlendim.
Benim
Ya ya iki telefon bir beklik, gaza basmadım ağladılar. Melek onu fark ettik ama ablası hastasına. Doesn't exist ama bakamam başkasına. Bu yollardan geçtik. Ya iki telefon bir beklik, gaza basmadım ağladılar. Melek gözü ufak ettik ama ablası hastasına. Ama bakamam başkasına. Yollardan geçtik. İki telefon bir beklik, bizim kalkmanı tanımarsın.
Beşiktaş Alizade için bir ses ver.
Hadi şarkıyı söyleyelim. Okey misin?
Hangi şarkıyı söyleyelim?
Senin kalbin
Bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti. Yenisini açtım. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti.
Yenisini açtım.
Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal. Odada geçmedim yarım saatte benle. Yarın kafamı yakam hani alırım sade. Ali Zey, hani Alizade. Five million benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big dick, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzük her parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim evet da da da. Fake la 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 la, hep boş sevda. Hep söylerler kanti rahat. Anormal, işler nasıl, işler normal. Benim o hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal.
Söyle bana neresi? Ya ya. Ya ya. Sanki oldum nemesi. Ya ya.
Su, su, su. Söyle bana neresi? Ya ya. Konuma da geleyim. Ya ya. Gelirler, kapıma gelirler. Serin bebek benim yanımda serinler. Çekerdi hava serin, altında tava yeni. Giymem beyaz saçımı çata Gucci denim. Yordu beni, yedirdi bu iş beni. Özledim bullshit beni, gece ve şehirdeyim. Hava nasıl oluyor? Benim
Takıldım düşmem anlamam. İster geneli anlamam. Asfalta durmaz Subaru yeni yalan. Bildiğin kural. Tarantul gibi yapışkan dur. Piyasa yok sana para olur. Olamaz içine sorun. Gördüm direkt aldım duydum çünkü o iyi patlar.
Hala glossla direkt patlar. Karton bardaklar benim egzozum bile el atar. İşim gücüm tantana tana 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 tana. Ben yine anlamam, cepler dolamam. Takarım düşmem anlamam. İster yenelim ben yine anlamam. Cepler dolamam anlamam. Takarım düşmem anlamam. İster yenelim anlamam. Buldum on ikiden. Kendime senin yok yapan bilen. İstiyorsan gel bana bilen. Beyzbol duyulmuyor siren. Kilolar az bu porsiyon. Neler afilli sense bir piyon.
Şu an bak ses mes zaten yerinde değil. Ben dinlememe rağmen aşırı eğlendim. Şimdi konserden çıktık, yürüyoruz. Bir vapur falan bulmaya çalışacağız. Saat aslında on iki oldu, bulamayabiliriz ama şu an arayacağız. Konser muhteşem, güzeldi yani. Ama tabii yorumlarım olacak. <laughs> Vapura yetişmeye çalışıyoruz. O vapur yoksa alırım ha.
Bence de. İnelim öyle çek oğlum.
Sonra sonra vallahi.
Dudullu yolda çek. Nasıldı konser Ahmetciğim?
Bence çok güzeldi. Zaten birazdan yorumlarımı yapacağım. Değerli arkadaşlar, sabah Dudullu semalarında başladığımız bu güzel yolculuğa şu an Dudullu evimizde tekrardan son veriyoruz. Saatlerimiz şu an şurada görmüş olduğunuz gibi biri kırk sekiz geçiyor. Yorucu bir gün oldu. Ciddi manada yorucu bir gün oldu. Ama sabah bizi yoran şey aslında beklemekti. Konsere kadar olan o boş vakitti. Onu doldurana kadar bizim bir canımız çıktı. Ondan sonra Osman'a bilet alırken e, işte bilet alacağız mı alamayacağız mı şey oldu. Ama içeri girdikten sonra ortamın havasına kapıldık yavaştan. İlk başta girdiğimizde bir tane bebe velet vardı. Bunu izliyorsa Allah senin belanı vermesin. İğrençsin ya. Etekli bir tane bebe vardı. Ya oğlum yazık sana yani yazık. Ondan sonra buraya koyacağım mı koymayacağım mı bilmiyorum da gerçekten yazık yani ya. Ciddi manada hayatımın en kötü dakikalarını yaşattın bana ya. Bunu söylemek hakkım diye düşünüyorum abi.
Doğrudur.
Neyse efendim, ondan sonra yavaştan sahneye asıl sahipler çıkmaya başladı. Sahnenin sahipleri çıkmaya başladı. Bu arada şunu da şöyle halledelim. Sahnenin sahipleri çıkmaya başladı. İşte Reçkol'dür, Çakal'dır, değil mi?
Berkcan.
Berkcan. Bu arada çok ciddi bir şey söylüyorum. Sahneyi acayip manada beğendim. Yani beni acayip sardı. Bakın çok fazla açıp dinleyen biri de olmamama rağmen kendimi olayın içinde buldum. Özellikle Berkcan, ben böyle bir sahne performansı görmedim abi. Ciddi manada helal olsun. Güzel bir etkinlikti bence. Güzel bir konserde. Biz bu sırada ne yaptık size onu söyleyeyim. Bizim normalde on bir çeyrek gibi çıkma planımız vardı. Ama konser on buçukta on kırk beşte başladığı için zaten yeni başlayıp bir anda çıkmış gibi olacaktık. Yani Berkcan'ı dinlemeden biz normalde çıkacaktık planımıza göre. O sırada bir araba kiralama uygulaması indirdik. Şu an tabii reklam vermek istemiyorum.
Ondan sonra dedik lan arabayla dönelim. Onu yapalım, bunu yapalım. Çok fazla alternatif üretmeye çalıştık. Daha sonra ne oldu? Biz çıktık, saat sanıyorum on iki civarıydı. on ikiye yaklaşıyordu. Vapurla karşıya geçtik. Vapurla karşıya geçtikten sonra tekrardan bir o dediğim araba kiralamasına araba kiralayalım dedik ama gittiğimiz araba, yani arabanın yanına kadar gittik. Arabayı açamadık. Bundan mütevellit de Üsküdar meydana tekrar döndük. O sırada da neyi gördük? Bir tane dolmuş gördük. Dolmuş da bildiğin Üsküdar Dudullu seferini yapan dolmuşlardan biriydi. Şansımıza yani ciddi manada güzel oldu o da bizim için. Ee, ondan sonra da eve sağ salim dediğim gibi biri elli geçe vardık. Bilmiyorum çektiğim... Lan son birkaç videoda da hep aynı şey söylüyorum. Çektiğim en güzel videolardan biri de. Güzel videolardan biri. Yani zaten çektiğim her videoyu seviyorum. Sevmesem niye çekeyim? Değil mi? Yani yavaştan da kapanış yapmak istiyorum çünkü yorulduk. Üstümüzü başımızı artık bir değiştireceğiz. Yatış pozisyonu alacağız. Efendim izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Fevzi şu an lavaboda, onu gösteremiyoruz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Biz içinde bulunmaktan acayip zevk aldık. Diğer videolarda görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Bu kanalda kalın. Hoşça kalın efendim.